Biraz bize söylediler. Bu noktada RTÜK için de soruşturmalar açılabilir dediler. Siz nasıl yorumladınız? İlk değerlendirmeleriniz nasıl oldu ve bundan sonraki hukuki süreç için sizin öngörüleriniz neler?
Yani hukuki süreçle ilgili yorum yapmam e, e, doğru olmaz. Bu beni ilgilendiren bir konu değil. Ben siyasi boyutuyla ilgili birkaç şey söyleyeyim. Yani bu e, C H P'de azgın bir güruh var. E, hala fikirlerinin iktidarda olduğunu zanneden, azınlıkta olmasına rağmen, sandıktan bir türlü çıkamamış olmalarına rağmen altı ok ideolojileriyle hala ülke yönetebileceklerine e, inanan bir güruh var ve hala halkın sandıktan hür ve helal oylarıyla iktidara taşıdığı geniş kitleleri, AK Parti, Recep Tayyip Erdoğan'ı, Başbakanı, bakanlarımızı işgalci gibi gören bir güruh var. Azgın bir güruh, militan bir güruh. Her türlü edepten, terbiyeden, demokrasiden yoksun bir güruh var. Yani e, Kılıçdaroğlu'nun küfürleri kendisine çok yakışıyor. Hepsini kendisine ziyadesiyle iade ediyoruz. Ama ilk defa meclis mehabetin merkezi olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ana Muhalefet Partisi'nin grup toplantısında o azgın güruhun e, çok ağır galis bir slogan atması ve Kılıçdaroğlu'nun da buna müdahale etmemesi e, çok manidardır, çok üzücüdür. Orada Tayyip'in nokta nokta diye başlayan her ne söylüyor iseler, bizim edebimiz onu tekrarlamaya el vermez. Biz e, o küfürleri e, kendilerine ziyadesiyle iade ediyoruz. E, biz milletin adamlarıyız. Biz milletimizden almış olduğumuz güçle iktidarda bulunuyoruz. Kimseye zulmetmiyoruz, kimseye hakaret etmiyoruz ama kimsenin de azınlıkta olmasına rağmen bize zulmetmesine, bize üstten bakmasına izin vermeyiz. Bize hakaret etmesine zinhar izin vermeyiz. Ağızlarının payını vermesini de biliriz. Bizim tahammül sınırlarımızı artık zorlamasınlar. Hakikaten zorlamasınlar. Terbiyesizliğin, edepsizliğin, ahlaksızlığın siyaset zannedildiği bir mecradan Türkiye'den çıkması lazım. Biz kimseye hakaret etmiyoruz. Onlar da haddini bilsinler. Biz e, eğer bizim grubumuzda e, böyle bir şey asla sadır olmaz ama kazara yanlış bir slogan atılmış olsaydı biz grup olarak genel başkanımız, başbakanımız, bizler milletvekilleri olarak anında müdahale eder ve bu saygısızlığa dahi izin vermezdik. Ama Tayyip'in diye başlayan e, alçakça e, hakaretlerin sıralandığı bir slogana adeta Kılıçdaroğlu'nun veya da C H P grubunun kendinden geçercesine eşlik etmesini de aynı iğrençliğin, aynı alçaklığın bir tezahürü olarak kınıyoruz.
Hı hı. Mehmet Bey, aslında bundan dolayı ilk soruyu o şekilde sormuştuk. Yani artık hakaret dili gele gelenekleşti.
Gelenekselleşti C H P'de tabiri caizse. Bugün tekrar bunun bir örneğini yaşadık. Hukuki boyutuna dair sizin öngörüleriniz derken şunu kastetmeye çalışmıştık. Ne tür cezalar olmalı ki bunların önü arkası kesilebilsin? Yani çünkü her salı günü aynı yayınları yapıyoruz biz. Her salı günü benzer ifadelere tanıklık ediyoruz. Bu noktada eğer medyada bunun içine dahil olursa ve okyanus medyası da bunları canlı yayınlarsa bunun önü nasıl kesilecek? Devam edecek o zaman bu dil.
Yani <laughs> tabii okyanus medyası gibi Okyanus Partisi de var. Yani e, kendisini oraya getirtenlere diyet borcunu ödüyor. E, bence RTÜK acilen devreye girmeli. Savcılarımız zaten bunu resen soruşturma konusu yaparlar. Yani e, Cumhurbaşkanı'ndan Tayyip diye söz etmek bile e, başlı başına bir terbiyesizlik örneğidir.
Evet.
Bence ağır bir biçimde bu tür hakaretler cezalandırılmalıdır ama burada işin manidar diğer bir yanı var. Cumhurbaşkanı'na yapılan hakaretlerin cezasız kalması gerektiğini savunanlar kendilerine yapılan en ufak bir eleştiri karşısında savcılığa koşuyorlar. Mesela benim hakkımda Kılıçdaroğlu'nun kaç tane dava açtığını artık unutmuş.
Evet.
Unuttum yani.
Evet, e, Sayın Metiner, hemen son dakika bir gelişmemiz var. Sizi o yüzden bir virgülle e, kesmek durumundayım. Yargıtay'dan M H P kararı çıktı. Yargıtay olağanüstü kurultay kararı aldı. Evet.
Olağanüstü kurultay toplanacak.
Evet, ne, nedir yorumunuz efendim?
Yani bir partinin iç işlerinin yargı tarafından belirlenmiş olması e, şahsen beni üzer yani. M H P'nin bu kadar çok tartışma konusu edilmesi, M H P'nin içine yönelik bu tür hamleler yapılması bir siyasetçi olarak beni rahatsız ediyor. Yargıtay'ın e, bu kararı hangi mülahazalarla verdiğini bilmiyorum. Henüz gerekçeli kararını görmediğim için e, ileri bir yorum yapmak istemem ama olağanüstü kongre kararına niye ihtiyaç duyduğunu anlayabilmiş değilim. E, e, çok çok gerekli bir şey değil. Ben Yargıtay'da M H P'nin içine yöneltilmiş bu hamlelerin boşa çıkartılmasını beklerdim doğrusu. E, umarım gerekçeli kararda demokratik siyaseti rencide edecek e, ifadeler yer almaz. E, hangi parti olursa olsun bir partimizin e, içine yönelik yargı marifetiyle de olsa bir takım hamleler geliştirilmesini asla doğru bulmam.
Evet. E, Sayın Metiner, şunu da söylemek istiyorum. E, bu aslında M H P ile ilgili karar Türkiye'nin siyasetini derinden etkileyen bir karar. Yargıtay şu ana kadar niye sessiz kaldı?
Yani ben yargının e, e, aslında e, çok ciddi bir biçimde artık teşrih masasına yatırılması gerektiğine inanıyorum.
Yani yargının saygınlığı kalmadı. Buna yüksek yargı sebebiyet verdi. E, Yargıtay'ımızda, e, yüksek yargıda hala e, paralel unsurların e, hakim olması e, bizi ziyadesiyle rahatsız ediyor. Ve ben M H P ile ilgili alınan bütün kararlarda bu paralel e, unsurların çok rol oynadığı kanaatindeyim. Umarım ve dilerim Yargıtay'da bu kararı verenler e, paralel e, unsurlar olmasın. Aksi takdirde bir siyaset kurumu olarak da, yasama ve yürütme organı olarak da, AK Parti grubu olarak da paralel unsurlar üzerinden yargı gücü kullanılmak suretiyle M H P'nin içine bu şekilde hamle yapılmasını asla karşılıksız bırakmayız. Elbette ki bu paralel çetenin yargı üzerinden yaptığı salvoları boşa çıkartacak gücümüz var bizim. Yasama olarak da gücümüz var, yürütme olarak da gücümüz var. Böylesine hukuku teslim alan, yargıyı teslim alan paralel çetenin e, demokratik siyaseti dizayn etmesine, M H P'nin kıblesini e, Pensilvanya'ya doğru çevirmek istemesine de asla izin verilemez. E, umarım ve dilerim bu gerekçeli karar paralel çetenin imzasını taşıyan bir karar e, içermesin. Aksi takdirde biz de yasama olarak, demokratik siyasetin temsilcileri olarak yasama organının gücünü kullanarak, milletten aldığımız gücü kullanarak e, hukuksal e, reform niteliğinde atılması gereken adımları atarız ve yargıdan paralel unsurları temizleyecek gerekli adımları da atmakta hiçbir sakınca görmeyiz.
Evet. Sayın Metiner, şöyle de bir aslında detay var. Yargıtay Kurultay kararını oy birliğiyle aldı diyor. Son dakika bize gelen habere göre.
Gerekçeli kararı görelim, henüz bilmiyorum ama dediğim gibi yüksek yargıda hala paralel çete hakimiyetini sürdürüyor. Paralel unsurlar hala faal ama onlar bilsinler ki onların karşısında çelik gibi duran bir millet iradesi var.
Evet.
Milletin temsilcilerinin oluşturduğu hak bir irade var. Mesele M H P meselesi değil ama M H P'nin Pensilvanya'nın emrine C H P'den sonra koşulmak istenmesine biz millet olarak da, AK Partili siyasetçiler olarak da, yasama organı üyeleri olarak da seyirci kalmayız, kalamayız.
Peki, çok sağ olun. Çok teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Mehmet Metiner, İstanbul AK Parti Milletvekili.